Verami meydanı, açlık gideren ve günlük yaşantının basit gereksinimlerini karşılayan birkaç ekmek fırını, kasap, attar, iki kahvehane ve bir berber oluşturuyordu. Meydan ve kavurucu güneş altında yarı çıplak, yanık yanık dolaşan insanlar grup vaktinin ilk esintilerini ve gecenin bastırmasını bekliyorlardı. Ne insanlarda, ağaçlarda ve hayvanlarda bir hareket vardı, ne dükkanlarda iş. Sıcak hava başlara ağırlık veriyor, gelip geçen otomobillerin kaldırdığı toz, masmavi gökyüzündeki hafif ve toz bulutunu sürekli yoğunlaştırıyordu. Meydanın bir etrafındaki yaşlı çınarın gövdesi oyulmuş ama ağaç yine de inatla eğri büğrü dallarını her bir tarafa uzatmıştı. Tozlu yapraklarının gölgelediği yere genişçe büyük bir seki yapmışlardı. İki çocuk burada bağıra bağıra sütlaç ve kabak çekirdeği satıyordu. Kahvenin önündeki arktan boz bulanık bir su akıyordu. Tabi buna akma denilirse. Dikkat çeken tek yapı konik başlı, yarısına kadar şahrem şahrem yarık içindeki silindirik duvarıyla ünlü Veramin borcuydu. Dökülmüş tuğlaların oluşturduğu oyukları yuva edinmiş serçeler bile aşırı sıcaktan seslerini kesmiş, uyukluyorlardı. Arada bir seslentiyi bozan tek şey köpeğin iniltisiydi. Kirli saman sarısı burunlu ve ayaklarına kadar siyah benekli olan İskoç cinsi bir köpekti bu. Bataklıkta koşmuş da üstüne çamur lekeleri kalmıştı sanki. Kıvrak kulakları, kıvır kıvır kirli tüyleri, parlak bir kuyruğu vardı. Kıllı suratında insanınkilere benzer cin gibi iki göz ışıldıyordu. Gözlerinin derinliklerinde insana özgü bir ruha sahip olduğu seziliyor, geceleri hayatın tüm canlılığını üstünde hissettiğinde gözlerinde engin bir şeyler dalgalanıyordu. Anlaşılması imkansız bir mesaj vardı bunlarda. Ne aydınlıktı bu, ne bir renk. İnanılmayacak, bambaşka bir şey. Hani yaralı ceylanların gözünde görülen şeylerden. Onun gözüyle insanınkiler arasında benzerlikten çok bir tür eşitlik görülüyordu adeta. Acı, ızdırap ve beklenti dolu iki siyah göz. Bunlar sadece aylak bir köpeğin suratında görülebilir. Onun yakarış dolu dertli bakışlarını ne gören oluyordu ne anlayan. Fırıncının çırağı dükkanın önünde onu dövüyor, kasabınki taş atıyordu. Bir otomobilin gölgesine sığınacak olsa şoförün kabaralı ayakkabısıyla attığı tekmelere maruz kalıyordu. Herkes onu hırpalamaktan yorulunca sütlaç satan çocuk ona işkence etmekten ayrı bir haz duyuyordu. Her iniltisi beline isabet eden bir taş demekti ve hayvan inledikçe çocuğun kahkahası yükseliyor ve çocuk "Seni imansız!" diyordu. Herkes çocukla el birliği etmiş sanki. Sinsi sinsi çocuğa fitilletiyor, sonra kah kah gülmeye başlıyordu.
Allah rızası için dövüyorlardı. Mezhebin lanetli, yedi canlı, pis bir köpeğe eziyet etmek çok doğal geliyordu onlara. Sütlaç satan çocuk o kadar üstüne gitti ki hayvancağız sonunda burca giden sokağa doğru kaçtı. Daha doğrusu aç bir ilaç kendini zorla sürükledi ve bir su yoluna sığındı. Başını ellerinin üstüne koyup dilini çıkardı. Yarı uykulu, yarı uyanık bir halde karşısında dalgalanan ekin tarlasını izlemeye koyuldu. Vücudu yorulduğunda sinirleri sızlıyordu. Su yolunun nemli havasında tüm vücudunu bir rahatlık kapladı. Yarı canlı sebzelerin, nemli, eski bir ayakkabı tekinin, ölü veya diri nesnelerin çeşit çeşit kokularını karmakarışık ve uzakta kalmış anılarını canlandırdı burnunda. Tarlaya her dikkatli bakışında içgüdüsel bir istek baskın çıkarak anılarını ta başından canlandırıveriyordu. Ama bu kez öylesine güçlüydü ki bu duygu, sanki bir ses onu harekete, oynayıp zıplamaya çağırıyordu kulağının dibinde. Yeşilliklerde koşup zıplamak için karşı konulmaz bir istekti bu duygu. Genetik bir duyguydu bu. Çünkü ta ataları İskoçya'da çayırlarda özgürce yetiştirilmişlerdi. Ama o kadar halsizdi ki bedeni kımıldamasına bile izin vermiyordu. Baygınlık ve güçsüzlükle karışık acı bir duyguya kapıldı. Unutulan, yitip giden bir avuç duygu heyecana dönüştü. Eskiden türlü türlü gövdeleri ve gereksinimleri vardı. Sahibinin evinden yabancı birini ya da yabancı bir köpeği kovmak için sahibinin sesine koşmalıydı. Sahibinin çocuğuyla oynamalıydı. Görüp tanıdığı kişilere nasıl, yabancılara nasıl davranacağını bilmeliydi. Zamanı gelince yemeğini yemeli, belirli zamanlarda okşanmayı beklemeliydi. Ama şimdi bu sorumluluklarının tümü alınmıştı ondan. Artık bütün işi gücü korku içinde titreyerek çöplüklerde yiyecek bulmak, gün boyu dayak yemek, inlemekti. Savunacak tek şey olmuştu bu. Eskiden cüretli, korkusuz, temiz ve kanlı canlıydı. Ama şimdi korkak, itilip kakılan biri olmuştu. Bir şey duysa, yanındakinde bir şey kımıldasa tir tir titriyor, hatta kendi sesinden bile korkuyordu. Aslında pisliğe ve çöpe alışmıştı. Vücudu kaşınıyordu. Pireleri avlayacak ya da yalayacak hali kalmamıştı. Çöplüğün bir parçası olduğunu hissediyordu. İçinde bir şeyler ölmüş, sönmüştü. Bu cehenneme düşeli 2 kış geçmiş, şöyle doyasıya bir şey yememiş, gözü rahat bir uyku görmemişti. Şehveti, duyguları körelip gitmişti. Bir Allah'ın kulu onu okşamamış, gözlerine bakar olmamıştı. Buradaki insanlar sahibine benzemesine benziyorlardı. Ama duyguları, huyları, davranışları yerden göğe o kadar sahibinden farklıydı.
Eskiden içli dışlı olduğu insanlar onun dünyasına daha yakındılar sanki. Acılarını, hislerini anlıyor, onu daha çok himaye ediyorlardı. Aldığı kokular arasında en çok başını döndüreni oğlanın önündeki sütlerinin kokusuydu. Tıpatıp annesinin sütüne benzeyen ve çocuklarının hatıralarını anımsatan bu sıvı ansızın bir uyuşukluk hissi uyandırdı. Henüz yavruyken annesinin memesinden o sıcak, besleyici sıvıyı emerken annesi yumuşak diliyle onu yalar, temizlerdi. Annesinin koynunda erkek kardeşiyle yan yanayken aldığı keskin koku, annesinin ve sütünün ağır ve keskin kokusunu burnunda canlandı. Süt sarhoşu olduğu zaman vücudu ısınıp rahatlıyor, akışkan bir sıcaklık tüm damarlarına, sinirlerine yayılıyordu. Mahmur mahmur annesinin memesine bakıyor, vücudunu saran keyif verici titreşiyle derin bir uyku geliyordu peşinden. Gayri ihtiyari ellerini annesinin memesine bastırmaktan, zahmetsizce koşuşturmaktan, süte ulaşmaktan daha büyük bir zevk olabilir miydi? Kardeşinin kıllı bedeni, annesinin sesi, bütün bunlar keyif ve okşayış doluydu. Eski ahşap yuvasını anımsadı. Yeşil bahçede kardeşiyle oynadığı oyunları. Onun kıvrak kulaklarını ısırır, yere düşer, kalkar koşarlardı. Sonra bir oyun arkadaşı daha bulmuştu. Sahibinin oğlu. Bahçede onun peşinden koşar, havlar, giysisini ısırırdı. Hele hele sahibinin okşayışları, onun elinden yediği şekerleri hiç unutmamıştı. Ama sahibinin oğlu daha çok severdi. Çünkü hem oyun arkadaşıydı hem de asla dövmezdi. Sonraları birden kaybetti annesiyle kardeşini. Sahibi, oğlu, karısı ve yaşlı uşağı kalmıştı geriye. Her birinin kokusunu nasıl da ayırır, ayak seslerini ta uzaktan tanırdı. Öğle ve akşam yemeği vakti masanın çevresinde dolanır, yiyecekleri koklardı. Kimi zaman sahibinin hanımı kocasının muhalefetine karşı sevgi dolu bir lokmacık ayırırdı onun için. Yaşlı uşak gelince ona seslenirdi. "Pet, Pet" ve yemeğini koşardı ahşap yuvasının yanındaki özel kaba. Pet'in mest olması onun bedbahtlığını hazırladı. Çünkü sahibi Pet'in evden çıkıp dişi köpeklerin peşine takılmasına izin vermiyordu. Bir sonbahar günü sahibi önceden tanıdığı eve sık sık gelen iki kişiyle birlikte otomobilde otururken Pet'i çağırdılar ve öne oturttular. Pet birkaç kez sahibiyle arabada yolculuk yapmıştı ama o gün farklı bir heyecan içindeydi. Birkaç saat gittikten sonra bu meydana indiler. Sahibi o iki kişiyle birlikte bu borcun yanından geçti. Tesadüf bu ya. İki dişi köpeğin kokusu Pet'in kendi cinslerinde aradığı çok güzel bir koku.
Onu deli divane etti birden. Arada bir kokladı, kokladı. Sonunda bir bahçenin su yolundan bahçeye daldı. Gün batımına doğru sahibinin sesi yükseldi tekrar. "Pet, Pet!" Gerçekten onun sesi miydi yoksa kendine mi öyle geliyordu acaba? Sahibinin sesinin onun üzerinde garip bir etkisi vardı. Çünkü kendisini borçlu hissettiği tüm görevleri ve sorumluluklarını hatırlıyordu. Yine de dış dünyadaki güçlerin ötesinde bir güç onu dişi köpekle birlikte olmaya zorlamıştı. Kulağının dış dünyadan gelen sesleri duymamaya başladığını, ağırlaştığını hissetmişti. İçinde şiddetli duygular uyanmıştı. Dişi köpeğin kokusu başını döndürecek kadar keskin ve güçlüydü. Tüm kasları, vücudu, duyguları kontrolden çıkmıştı. Ama çok geçmeden sopayla, kürek sapıyla kovalamaya gelip girdiği su yolundan geri çıkardılar onu. Pet şaşkın, yorgun ama kuş gibi hafiflemişti. Rahatlamış olarak sahibini aramaya başladı. Birkaç ara sokakta onun kokusundan izler kalmıştı. Her tarafı aradı. Belirli aralıklarla kendisine özgü işaretler bıraktı. Kasabanın dışındaki harabeye kadar gitti. Tekrar geri döndü. Sahibinin meydana döndüğünü anlamıştı. Onun silik kokusu diğer kokulara karışmıştı. Bırakıp gitmiş olabilir miydi acaba sahibi? Istırapla karışık tatlı bir kokuya kapıldı. Pet, sahibi, efendisi olmadan nasıl yaşayabilirdi? Çünkü sahibi onun için tanrı demekti. Yine onu aramaya geleceğinden emindi. Korku içinde birkaç caddeye koşmaya başladı. Ama boşunaydı zahmeti. Sonunda geceleyin yorgun argın meydana döndü. Sahibinden haber yoktu. Bir iki tur daha attı kasabada. Sonra dişi köpeği buldu. Su yoluna gitti. Ama taşla kapatmışlardı su yolunu. Bahçeye girme umuduyla geri kazmaya başladı. Hayır, imkansızdı. Umudunu yitirince oracıkta kestirmeye koyuldu. Pet gece yarısı kendi iniltisiyle sıçradı uykusundan. Kalkıp birkaç sokakta dolaştı. Duvarları kokladı. Bir süre böyle aylak aylak döndü durdu. Sonra çok acıktığını hissetti. Meydana dönünce burnunun çeşit çeşit yemek kokuları geldi. Geceden kalma et kokuları, taze ekmek ve yoğurt kokusu. Hepsi birbirine karışmıştı. Bir yandan da suçluluk hissediyordu. Başkalarının mülküne girmişti. Sahibine benzeyen bu insanlardan dilenmeli, onu kovduracak bir rakip çıkmazsa yavaş yavaş buranın mülkiyet hakkını ele geçirmeliydi.
Ellerinde yiyecek olan bu varlıklardan biri belki ona bakabilirdi. İhtiyatla, korkudan titreye titreye yeni açılan ve içeriden pişmiş hamur kokularının geldiği fırının önüne gitti. Koltuğunda ekmek olan biri seslendi ona. "Gel gel!" Sesi ne kadar garip gelmişti kulağına. Adam onun önüne bir parça sıcak ekmek attı. Pet kısa bir tereddütten sonra ekmeği yedi ve kuyruğunu salladı. Adam ekmeği dükkanın tezgahına koyup korku ve ihtiyatla Pet'in başını okşadı. Sonra iki eliyle tasmasını çözdü. Nasıl da rahatlamıştı Pet. Bütün sorumluluklar, görevler omuzlarından alınmıştı sanki. Ama tekrar kuyruğunu sallaya sallaya dükkan sahibine yaklaşınca böğrüne kuvvetli bir tekme yedi ve inleye inleye uzaklaştı oradan. Dükkan sahibi gidip arkta elini yıkadı. Pet dükkanın önüne asılı duran tasmasını tanıyordu hala. O günden beri bu insanlardan tekme, taş ve sopadan başka bir şey görmemişti. Kanlı bıçaklı düşmanıydılar ve ona işkenceden zevk alıyorlardı sanki. Pet, kendine ait görmediği, kimsenin onun duygularını anlamadığı yeni bir dünyaya gelmişti. İlk birkaç gün çok zor geçti. Sonra yavaş yavaş alıştı. Üstelik köşe başında, sağda çöp dökülen bir yer bulmuştu. Çöp arasında kemik, yağ, deri, balık başı gibi lezzetli parçalarla tanımadığı başka başka yiyecekler buluyordu. Günün geri kalan kısmını kasapla fırının önünde geçiriyordu. Gözü kasabın elindeydi ama lezzetli parçalar yerine daha çok dayak yiyor ve yeni yaşantısına ayak uydurmaya çalışıyordu. Eski yaşantısından tek tük silik görüntülerle bazı kokular kalmıştı. Ne zaman sıkıntıya düşse bu kayıp cennete bir tür teselli ve kaçış yolu buluyor ve elinde olmadan anıları gözünde canlanıyordu. Pet'e en ağır gelen şey kimse tarafından okşanmamaktı. Sürekli itilip kakılan ve küfredilen bir çocuk gibiydi. Yine de ince duygularını tümüyle sönmüş değildi. Hele hele acı ve işkence dolu bu yeni yaşantısında öncekinden çok gereksinimi vardı okşanmaya. Gözleriyle dileniyordu okşanmayı. Sevgisini gösterip elleriyle başını okşanmaya, canını vermeye hazırdı. O da sevgisini, bağlılığını gösterme, fedakarlık etme ihtiyacını hissediyordu kendinden. Görünüşe bakılırsa kimsenin onu bağlılık göstergesine bulunmasına ihtiyacı yoktu. Kimse onu himaye etmiyor, hangi göze baksa kin ve kötülükten başka bir şey okumuyordu.
Bu insanların ilgisini çekmek için yaptığı her hareket onları daha da öfkelendiriyordu sanki. Pet su yolunda kestirirken birkaç defa inleyip uyandı. Kabus görüyordu galiba. Bu sırada şiddetli bir açlık hissetti. Çevreden kebap kokusu geliyordu. Şiddetli açlık, halsizliğin ve diğer acıları unutturacak derecede işkence ediyordu. Zar zor kalkıp ihtiyatla meydana doğru gitti. O sırada bir otomobil tozu dumana katarak Veramin meydanına girdi. Otomobilden bir adam indi. Pet'e doğru yürüyüp başını okşadı. Bu adam onun sahibi değildi, yanılmıştı. Sahibinin kokusunu iyi tanırdı çünkü. Ama nasıl oldu da onu okşayacak biri çıktı? Pet kuyruğunu sallayıp tereddüt içinde adama baktı. Aldanmış mıydı acaba? Okşamasına neden olacak tasması da yoktu. Adam geri dönüp yine başını okşadı. Pet peşine düştü adamın. Şaşkınlığı iyice artmıştı. Çünkü o adam iyi bildiği ve içinde güzel yiyeceklerin çıktığı odaya girmişti. Duvar kenarındaki kanepeye oturdu adam. Ona sıcak ekmek, yoğurt, yumurta ve başka yiyecekler getirdiler. Adam ekmek parçalarını yoğurda bulayıp önüne atıyordu. Pet yiyecekleri önce aceleyle, sonra da ağır ağır yiyordu. Sevimli ve acizlik ifade eden kara gözlerini adama dikmiş, kuyruk sallıyordu. Uyanık mıydı yoksa düş mü görüyordu? Pet dayak yemeden doyasıya karnını doyurdu. Yeni bir sahip bulmuş olması mümkün müydü? Sıcağa rağmen adam kalktı. Burca giden sokağa girdi. Biraz bekledikten sonra dolambaçlı sokaklardan geçti. Pet de kasabanın başına kadar onu izledi. Sahibinin gittiği birkaç duvarlı harabeye gitti. Bu adamlar da kendi dişilerinin kokularını arıyorlardı belki. Pet duvarın gölgesinde adamı bekledi. Sonra başka bir yoldan meydana döndüler. Adam yine onun başını okşadı. Meydanda küçük bir gezintiden sonra Pet'in tanıdığı otomobillerden birine bindi. Pet arabaya çıkmaya cesaret edemiyordu. Kenarda oturmuş ona bakıyordu. Otomobil birden toz kaldırarak hareket etti. Pet de arabanın peşinden koşmaya başladı hemen. Hayır, bu defa adamı elinden kaçırmaya niyeti yoktu. Dili sarkmıştı. Ama vücudunda hissettiği tüm acılara rağmen var kuvvetiyle koşuyordu. Otomobil kasabadan uzaklaştı, kırlardan geçti. Pet 2-3 kez arabayı yetişse de Yine geride kaldı. Tüm gücünü toplamış, umutsuzca koşuyordu. Ama araba ondan hızlı gidiyordu. Yanılmıştı. Üstelik koşarak otomobile yetişeyim derken iyice yorgun düşmüştü. Baygınlık geçirecek kadar fenalaşmıştı. Tüm organları kontrolden çıkmış, en küçük bir hareket etme yetisi kalmamıştı. Niçin koştuğunu, nereye gittiğini bilmiyordu. Durdu. Soluk soluğaydı. Dili sarkmış, gözleri kararmaya başlamıştı. Boynu bükük, zar zor yolun kenarına gitti. Bir tarlanın yanından akan suyun başında karnını sıcak ve nemli kuma koydu. Hiç aldanmadığı içgüdüsüyle artık buradan kımıldamayacağını hissetti. Başı döndü. Düşünceleri, hisleri silinmeye, birbirine karışmaya başlamıştı. Karnı çok kötü ağrıyordu. Gözlerinde hiç de hoş olmayan bir pırıltı vardı. Kısılmalar, kıvranmalar arasında elleri ayakları yavaş yavaş halsizleşiyor, mülayim ve keyif verici bir serinlik getiren soğuk terler döküyordu. Akşama doğru Pet'in üzerine üç aç karga uçuyordu. Uzaklardan almışlardı Pet'in kokusunu. İçlerinden biri ihtiyatla yanına kadar geldi. Dikkatle baktı. Pet'in tamamen ölmediğinden emin olunca uçtu gitti. Bu üç karga Pet'in iki kara gözünü oymak için gelmişti. Sadık Hidayet, Aylak Köpek.